Hocam bir de bir kitap var. Eski bir kitap. İngiliz Casusunun İtirafları diye. Bu kitapta Şeyh Muhammed bin Abdülvahhab'a böyle çok acayip ağır eleştiriler var. Bu kitabın aslı var mı?
Evet.
Doğru mudur? Bunu öğreneceğim.
Kardeş bu kitabın aslı yoktur. İ'tirafat El-Casusul İngilizi bu kitabın adı. Türkçe ne tercüme ettiler onu?
İngiliz casusunun itirafları.
He, İngiliz casusunun itirafları. Bu asılda bu dönemde yazılmış bir kitaptır. Bu da Humeyni laneti İran'ı ele geçirdikten sonra bunu İran'da bu kitabı düzdüler, yaydılar. Ondan sonra bütün dünya diline tercüme ettiler bunu. Neden? Çünkü Hümeyni dinini en iyi anlayan Muhammed İbni Abdülvahhab bu yeni dönemde. Aslında Muhammed İbni Abdülvahhab da yeni bir şey getirmedi. Hümeyni dinini de fazla anlamadı. Şialerin, Rafizilerin batıl dinini. Sadece tevhidi anlattığı için tevhid de batılı yok ediyor. Onun için şu anda İran en büyük düşmanı Suudi Arabistan'daki alimlerdir. Suudi Arabistan'daki yönetici değil. Bakın burayı karıştırmayın. Suudi Arabistan derken yöneticileriyle alimleri de ayırmamız lazım. Evet alimleri bazen sınıfta kalıyor. Hikmet gereği o zalimlerin bazı şeylerine maslahat gereği göz yumuyorlar. Ama Muhammed İbni Abdülvahhab'ın davası tevhid, gerçek tevhidi anlattı. Ha o olabilir uygulamalarında biraz şiddet kullanıldı ama doğru din Resulullah'ın, sahabenin, dört imamın uzantısı olduğu için bu otomatik olarak bütün bid'atleri yok etti. Onun için Osmanlı Devleti bile karşı çıktı ona. Neden? Osmanlı Devleti'nde de şirk, bid'at baş kaldırmıştır. Ona inanmışlardır. Hatta Osmanlı Devleti'nde her şey mubahidir, tevhid hariç. Osmanlı Devleti'nin hatalarından da birisi budur. Tevhid hiçbir alim yoktur. Dört imamın itikatta yolunu ihya etti. Ben buradan iddia ediyorum. Birkaç tane alim çıktı, onu da çorattılar. İmkan tanımadılar onlara. Hatta İmam Birgüvi kendilerindendir bazı meselelerde bu kabir mebir meselesinde karşı çıktı. Onu bile süslediler. Bugün de İmam Birgüvi'nin o türlü kitapları itibar olunmaz. Ama diğer kitapları onlar için imamdır. Bu kitap İngiliz casusunun itirafları bu İran'da yazılmıştır. Ondan sonra bütün dillere çevrilmiştir. İçeriğine gelirken içeriği bellidir. Yani bir Müslümanın bir tutam aklı olsa, o içeriğini okusa, baksa ne kadar yalan diyorlar. Hatta bunu yazan Allah o kadar şaşırmış onu. Muhammed İbni Abdülvahhab'ın tarihini bile bilmiyor. Yanlış tarihler vermiş, yanlış yerleri. Bir de Muhammed İbni Abdülvahhab'ın tarihini bir günde düşmanlar bile yazmışlar. O düşmanın yazdığıyla çatışıyor. İşte öyle bir de aşaklık şeyler var içinde. Yani diyor İngiliz casusu gelmiş İstanbul'da çalışıyor. He? Marangoza gidiyor çalışıyor. Marangozcu Türk subyancıdır. Bu da sarışindir İngiliz casusu. Bu da diyor çırağını şey yapıyor. Zorluyor. Kavmulut fiili yapsın ona. O da yazıyor İngiliz casusu şeye. İngiltere'deki şefine yazıyor. Ya bu bana böyle yapmak istiyor. O da diyor olsun. Sen mukaddes bir yoldasın. Evet taviz ver, bunda bir şey yoktur. O da diyor tamam. O da diyor gel usta işi bitir. Ondan sonra gidiyor Basra'ya. Basra'da Muhammed İbni Abdülvahhab'la, yani buna inanan insan bile aklı yoktur. Nasıl olur ki Allah Teala diyor bir haber gelse ha? İzâ câekum fâsikun binebe'in fetebeyyenu. Bir fasık bir haberi getirse bu düşmandır. Hem de adam diyor ben yani kavm-ı Lut fiilini yapıyorum. Bu adamın, bu İngiliz casusuna inanıyorsun ama tarihçiler ehli tevhide inanmıyorsun. Türkiye'de bu kitap basılırken 90'ların başında, yani de 89'da 87'de basıldı bu kitap. Ben yeni gelmiştim. Müslümanlar radikal cuva, tekfirci radikallar vardır o zaman da. Öyle İrancılar vardır o zaman da. İrancılar da o zaman da bayağı vardılar. Balıklama atladılar. Ya kardeşim siz ne yapıyorsunuz? Bu kitap nedir? Bak bir casus, bir fasık değil be sadece. Hem kafir, hem casus, hem alçak bir adamdır. Buna inanıyorsunuz ki aslı yoktur. Bu rivayetin hiç aslı yoktur. Hepsi uydurmasyondur. Kendi kendinden yazmışlar. Onun için bu kitabı arkadaşlar itibar etmeyin. Nerede de görseniz bu kitabı yakın. Evet. Bu değil ki biz Muhammed İbni Abdülvahhabçılık yapıyoruz. Muhammed İbni Abdülvahhab'ın hatası var ise ona da karşı çıkarız.
Osmanlı'nın hatası var ise ona da karşı çıkarız. Abu Hanife'nin hatası var ise ona da karşı çıkarız. Sahabelerin hatası var ise ona da sahabeler karşı çıkmışlar. Birbirleriyle hatalar yüzünden kavga yapmışlar. Biz hak nerededir orada oluruz. Biz bir taraf yapmıyoruz. Ümmet dört imama icma etmiştir metoduna, biz dört imamın yolundayız. Bizi ilgilendirmez. İbn Teymiye, İbn-i Kayyim, Muhammed İbn Abdülvahhab. Bizi ilgilendiren haktır. Hakkı isabet kim etmişse biz onunla teyine sarılırız. Onun için bize demezler siz Teymiyecisiniz, siz Vahabisiniz, siz bilmem ne. Bana delil getir kardeşim. Senin senedin dört imama dayanıyorsa ben seninle teyine sarılırım. Dayanmıyorsa kusura bakma derim. Bu kim olursa olsun. İbn Teymiye olsa başımızın üzerine yere koyarız. Şey olsa, İmam Rabbani gelse sözü doğruysa başımızın üzerine koyarız. Eğer senedi dört imama dayanıyorsa. Ama dayanmıyorsa kusura bakma. Sen İmam Rabbani diyorlar sana, hak dediğinde Rabbanisin. Hak sözüne uymadığında bizim için Rabbani değilsin. Kusura bakma. Ama saygın yerinde bizim kalbimizde kalır ama sana uymak zorunda değiliz. Çünkü o bir tarafa geçsem terazinin önünde ha hata yaptım bir de ver bana ya Rabbi izin döneyim bu sefer doğruyla gelirim deme şansımız yoktur. Onun için biz işimizi garanti alırız. Dört imamı Resulullah övmüştür. Biz de dört imama uyarız. Evet. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.